Konya uluslararası bir organizasyona daha ev sahipliği yapıyor. Karatenin kalbi Konya'da atıyor.
26-30 Ekim tarihleri arasında Konya'da devam eden Ümitler Gençler Dünya Karate Şampiyonası'nda final aşamasına geçiş yapıldı. 105 ülkeden yaklaşık 1000'i aşkın sporcu, idareci ve yöneticileriyle birlikte 3000 misafir Konya'da ağırlanıyor.
Karate milli takımımızda yer alan genç sporcular gelecek adına umutlu konuştu.
Allah'a şükürler olsun, ben de finale çıktım. Bugün de maçım var işte. Allah nasip ederse bir şampiyonluk daha gelecek. Bir altın madalya daha inşallah gelir hanemize. İnşallah olur, ne diyelim. Allah nasip kısmet.
Konya'da olmak bizim için çok büyük bir gurur. Çünkü kendi ev sahipliğimizi yaptık ve bir sürü sporcu geldi. O yüzden çok gurur duyduk. Bu yüzden çok mutluyuz.
Türkiye Karate Federasyonu Başkanı Aslan Abit Uğuz da milli takımımız çok iyi bir performans sergiledi. Hazırlık sürecini de yakından takip ettim. Böyle bir başarı bekliyordum dedi.
Muhteşem bir organizasyon. Organizasyonel başarı zaten gözler önünde. Bunu da 9 finalle süsledik. İnşallah bugün ve yarın altın madalyalarla genel klasmanda birinci olarak buradan unutulmaz Konya hatıralarıyla ayrılmış olacağız.
Spor Genel Müdürü Mehmet Baykan da Konya'da büyük bir organizasyona ev sahipliği yapıldığına dikkat çekerek bu tip organizasyonların özellikle Anadolu kentlerine büyük katkı sağladığını ifade etti.
Konya'da 2022 yılı İslam Dayanışma Oyunları'yla başlayan süreç Dünya Karate Şampiyonası'yla Ümitler Gençler Yıldızlar devam ediyor. Konya misafirlerine çok güzel ev sahipliği yapıyor. Hem misafirlerine ev sahipliği yapıyor hem Konya'da bu anlamda turizm açısından ekonomik olarak ciddi girdiler elde ediyor. Şu anda tüm 5 yıldız otellerimiz dolu, 4 yıldız otellerimizde konaklayan misafirlerimiz var. Zaten Anadolu kentlerine bu tür organizasyonların katkısının küçümsenmesi mümkün değil.
Dünya Karate Federasyonu Başkanı Antoni Espinosa organizasyonun son derece verimli geçtiğine dikkat çekerek Türkiye Karate Federasyonu'nun güzel bir iş çıkarttığını söyledi.